Bir insan şu dünya hukukuna, adaletine göre bile mesela başka bir insanı vuruyor, öldürüyor. Cinayet işi belki o anda 1-2 saniye sürüyor en fazla. Fakat adamı alıyorlar, suçluyu. 50-60 yıl hapis cezası veriyorlar. Ömür boyu hapis veriyorlar. İşlenen suça baktığımızda 1-2 saniye sürdü. Fakat cezası 50 yıl, misal olarak söylüyorum. 50 yılda da saniyeleri hesaplarsanız hatırladığıma göre 1.5 milyar saniye falan ediyor. Bir saniyelik suçun karşılığında 1.5 milyar saniye ceza çekmiş oluyor. Allah'ı inkar etmek, Allah'ı kabul etmemek kainatta en büyük suçtur. Niye en büyük suçtur? Çünkü tüm nimetleri veren, bizi bu güzelliklerle donatan hava, su, beden, hayat, aile, dostlar, arkadaşlar, dünya nimetleri saymakla bitmez. Bütün bunları veren zatı tanımıyorsun ve ömür boyu sadece tanımamakla kalmıyorsun, bir de isyan ediyorsun. Böyle biri yoktur diyorsun. Haşa. Ve aynı zamanda da belki kainattaki atom parçacıkları sayısınca ne varsa hepsinin hakkını ihlal ediyorsun. Çünkü Allah ne yaratmışsa hepsi kendi fıtratlarına göre bir nevi Allah'a itaat ediyorlar, İbadet ediyorlar. Bir şuurlu ibadet var. İrade sahibi olan varlıklar bunu yapıyor. Bir de bilmeden itaat edenler var. O da Cenab-ı Allah'ın evrende koymuş olduğu veya yüklemiş olduğu kanunlara, yasalara mecburen ister istemez itaat eden cansız varlıklar da dahil Allah'ın birliğini, kudretine şehadet getiriyorlar. Her varlık esasında Allah'ın ayetleridir ve hepsi Cenab-ı Allah'a itaat ederler. Emirlerine uyarlar. Sen Allah yok dediğinde haşa ne yapıyorsun? Bütün hepsinin hakkına geçmiş oluyorsun. Hepsinin ibadetlerini, itaatlarını yok saymış oluyorsun. Bu o kadar büyük bir suç ki Cenab-ı Allah'ın adaleti gereği böyle bir suça ebedi cehennem gerekiyor. Cenab-ı Allah'ın ilmi sonsuz. Çünkü isimlerinden biri alim değil mi? El alim diyoruz. İlminde sınır yok. İlmimuhit. Bilinecek ne varsa Allah bilir. Allah'ın ilminin dışında hiçbir şey kalması mümkün değildir. Aynı zamanda Cenab-ı Allah zaman ve mekandan da münezzeh olduğu için, yani zaman Allah için geçerli değil. Yarın, dün, bugün böyle bir kavram yoktur Cenab-ı Allah için. Çünkü hepsini yaratan odur. Tüm zamanlar aynı anda mevcuttur. Şayet o insana Cenab-ı Allah 70-80 yıl bir ömür değil de dünyada 1 milyon yıl ömür verdi. Cenab-ı Allah o sonsuz ilmiyle biliyor ki o insan 1 milyon yıl Cenab-ı Allah'ın nimetlerinden faydalanıp yaşayıp neticesinde inanmayacaktı. Yine de inkar edecekti. Şayet o zatı Cenab-ı Allah ebediyen yaşatsaydı dünyada. Hiç yaşlanmıyor, ihtiyarlamıyor, istediği nimetten faydalanıyor. Dünya nimetlerinden, Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetlerden. Fakat inkarına ebediyen devam ediyor, ısrar ediyor inkarında. Ebedi inkar, çünkü Cenab-ı Allah sonsuz ilmiyle bunu bildiği için ebedi azabı gerektiriyor. Burada adaletli olmayan bir şey yok. Ebedi cehennem esasında adaletli.